Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Çukur. Konumuz yani Çukur dizisi. Çukur dizisi neden final yaptı? Ve ne için beşinci sezon gelmedi? Herkesi meraklandıran bu konu Çukur yeni sezon olacak diye düşünüyordu. dördüncü sezonun başlıkta iyi bir giriş yapan, reytinglerde bir iki sırada yer alan dizi, güzel reytingi olan, henüz beşinci sezonu da görebilecek olan bir dizi final yapması herkesi de şüphe uyandırdı. Çukur dördüncü sezonunda birçok kişiler diziye veda etti. Emmisi, Selim, Celasun, Karaca. Lakin bir süre sonra Çukur'un final yapacağınızı, yapacağını duyduk. Çukur'un final yapması herkesi şok etti. dördüncü sezonu güzel girişiyle başlayan dizi birinci bölümü on yedi Eylül iki bin on yedi'de ekrana giriş yapmıştı. Yayınlandığı günden birinci sırada yer alan dizi final kararı aldı ve birçok konu açılmamış üzere olmuştu. Akın'ın dedesini öldürmesi, dedesini öldürmesi, sonra ise Selim'in kahramanla olan davası, Ayşe'nin dolabında sakladığı bir parçanın üzerinde yazılan K harfi, kahramanın oğlu Akın mı? Bu sorular aklımızda kaldı. Ve lakin film sonra ise Meliha'nın Emmi'ye hapiste olurken söyledikleri büyük yankı uyandırdı ve kafamızda büyük bir soru işareti bıraktı. Bu çukurun ne anlama geldiğini ve neden böyle bir hala konusu olurken final yapması büyük bir yankı uyandırırken dizideki oyuncuların sıkılması olarak bilindi ve beşinci sezona birçok oyuncunun giremeyeceğini söylediler ve final yapma kararı aldılar. beşinci sezonu görmemesi dizinin hayranları tarafından büyük bir üzüntüye uğrattı. Çukur final yapması büyük bir şok aslında. beşinci sezonu bile görebileceği bir dizi, konusu olan bir dizi, henüz açılmamış olaylar, üstü kapalı olan olaylar vardı. dördüncü sezonda bildiğimiz üzere diziye birçok ünlü oyuncu konuk olarak getirildi ve bu diziye büyük bir reyting yükselişi yaşattı. Lakin bu yükseliş ne de oldu, filmin finala gitmesine nail oldu. Yani, yani arkadaşlar, dizinin başrollerinde Aras Bulut İynemli, Erkan Köstendil'in oynadığı dizi final yaptı. Ve finaldan sonra birçok izleyiciler hashtag ile Çukur final yapmasın diyene paylaşımlar yapsa da Çukur yine de final yaptı. Çukur'un final yapmasından sonra izleyiciler tarafından paylaşılan konular olay oldu. Ve her gün yine de Meliha'nın Emmi'ye kulağına söyledikleri sözler, Akın kimin oğlu olduğu, Ayşe'nin dolabından K K bir kağıdın üzerinde K K yazılması ise o konuların ne anlama geldiği henüz bilinmedi. Böyle bir konuların açıklığa gelmemesi ve seyirciler tarafından büyük bir hassasiyetle karşılandı. Dördüncü sezonda yayınlanan Çukur dizisinin hikayesinin sona ermesi nedeniyle yayın hayatına son veriyor diye bir açılış yaptılar. Lakin yayın hayatına son vermesi böyle olmalı değildi aslında. Henüz konusu vardı. Sona ermemişti. Senaryosu izleyicilerin oldukça ilgisini çeken dizi reytinglerde hala iyi sonuçlar almakta. Final nedeni resmi olarak açıklanmasa da dördüncü sezonda başlangıcı, başlangıcında son sezon olduğunu oyuncular röportajlarında bilinmekteydi. Dört başarılı sezonun ardından hikayenin burada bitirilmesini istediği, istendiği düşünülüyor ve oyuncuların sıkıldığı da dile getirilmekteydi. Bu senaryonun son bulması, oyuncuların sıkılması, bunlar hepsi bir hikaye aslında. Yani dördüncü sezon neden bitmesi henüz daha da netliğe kavuşmuş, kavuşmuş değil ve bu konu bence uzayacak ve Çukur'un final yapmasının nedeni ortaya çıkacaktır. Çukur dört sezondur ekranlarda olan, ilk bölümü iki bin on yedi senesinde yayınlanmış olan Show T V'nin reyting rekorları kıran dizisi Çukur'un final yapacağı haberi gündemi salladı. Sevilen dizinin hayranları Çukur'un neden bitiyor, Çukur final mi oluyor, Çukur neden final gibi sorulara cevap arayışındadırlar. Peki dört sezon boyu ilgiyle takip edilen Çukur neden bitiyor? Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtiniz.